Herkese merhabalar. E, Deneme iki ile karşınızdayım. Arkadaşlar kavram terim konumuzun denemesine gelmiş bulunmaktayız. Mantık kısmında mantık deneme ikiyi çözeceğiz şimdi hep birlikte. İsterseniz durdurup soruyu okuyup daha sonrasında cevabı benden dinleyebilirsiniz. Dilerseniz de benimle beraber de ilerleyebilirsiniz. Siz bilirsiniz arkadaşlar. Ben kahvemi yanıma aldım. Şimdi sorularımıza hep birlikte bakacağız. Hadi başlayalım. Evet, birinci sorumuzla başlıyoruz. Ee, öncelikle sorumuzu okuyalım. Bu cümleden kavramla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine varılabilir? Öncelikle bir cümlemizde okumamız gerekiyor. Neye varacağız bakalım. Ağaç kavramı belli şekil ve özellikleriyle anımsayarak hayal ettiğimiz bir ağacı değil, soyutlanmış ağacın tasarımını verir. Çok güzel, çok böyle karışık anlatmış yine. Sanki felsefedeki gibi <laughs> anlatmış değil mi? Şimdi buradaki ağaç kavramı bir kavram. İşte hani terim, kavram, bunlardan bahsediyorduk ya arkadaşlar. Eğer bir şeyi dilde ifade etmek istersek artık o terim haline geliyordu. Ama bu bir tasarıysa işte o tasarı kavram olarak karşımıza çıkıyordu mantık ünitesinde. Şimdi bu durumda bizim ağaç dediğimiz şey bir tasarıysa bu tasarı nedir arkadaşlar? Sınırları belli olmayan genel bir tasarıdır. Şimdi hemen şıklarımıza bakıyoruz. Çünkü bize burada bahsettiği şey kavram terim arasındaki farklılık. Ağaç kelimesinden yola çıkarak bunu anlatmaya çalışmış. Burada bize anlatmak istediği şey ise aslında ağaç kelimesinin işte mantık kavram terim ünitesinde karşılık gelen kısmında genel bir ifade oluşu demek istiyor burada. Şimdi bakalım, Adana geneldir. Evet, ilk şeyimizde şıkkımıza cevabı verdi ama diğerlerine bakıyorum. Dilde karşılığını bulur. Ha. Şimdi eğer bana bu sorunun içerisinde işte çam ağacı gibi bir şeyden bahsetseydi artık bir terimden bahsetmiş olurdu. Artık net bir şeyden bahsetmiş olurdu. Dilde ifade etmiş olurdu. Belirtmiş olurdu. İşte o zaman dilde karşılığını bulur diyebilirdim. Yani terim diyebilirdim. Yani bu soruyu dönüştürürsek arkadaşlar, burada bana kavram değil de terimi sorsaydı evet cevabımız Bursa olabilirdi. Bilmiyorum sizler ne işaretlediniz ama umarım çoğunuz Adana'yı işaretlemiştir. Ceyhan'a bakıyorum, sınırlı sayıdadır. Geç, bununla ilgili hiçbir şey yok. Anlamlıdır. Bunu da atlıyoruz. Aralarında ilişki kurulabilir. Arkadaşlar geneldir olacak. Birinci sorumuzun cevabı Adana. Evet, ikinci sorumuz arkadaşlar. Buna göre bir terimin genel olması aşağıdakilerden hangisine bağlı olacaktır diyor. Hemen bakalım yukarıya. Ankara, İstanbul, İzmir tekil terime örnektir. Buna karşılık şehir genel terime örnektir. Evet, çok güzel. Yani şimdi e, bakalım şıklarımıza.
Ee, bir sınıfın bazı bireylerini ifade etmesine, bir sınıfın bazı bireylerini bir dakika bir kalsın. Adlandırdığı nesnelerin ortak özelliklerini dile getirmesine. Heh, çok güzel. Şimdi, şimdi geneli ifade edecek ama o genelin içerisinde de yine bir şey ifade etmek zorunda demek istiyor. Muhtemel Bursa olacak cevabımız. Herhangi bir varlığa işaret etmesine, herhangi bir varlığı işaret etmesi çok genel bir kapsam. Çok, yani burada bahsetmiş olduğu bu şehir teriminden de daha da genel olan bir şey. Yani kaplamı daha fazla olan bir şey olur bu durumda. Ee, belirttiği varlıkta o özelliğin bulunduğunun belirtilmesi. Bunlar da görmüştük arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Belirttiği varlıkta o özelliğin görülmesi pozitif negatif terim kısmında görmüştük. Dikkat edelim oraya. Bireyler grubunu ifade ettiği halde grupta gerçekleşmesi. Bireyler grubunu ifade ettiği halde grupta gerçekleşmesi, bunları da e, distribütif ve kolektif e, tanımlarında görmüştük. Şimdi biz bu tanımları işte bu sebeple bahsediyoruz arkadaşlar, üstüne basa basa. Yoksa örnek verip tabii ki geçebiliriz ama maalesef bizim e, sistemimizde belli başlı soru kalıpları sizin karşınıza bu tanımları da çıkartabilir böylece. O yüzden buradan anlamamız gereken şey, bu soruda bakmamız gereken şey adlandırdığı nesnelerin ortak özelliklerini dile getirmesi. Birden fazla nesneyi ifade edecek ama aynı zamanda da ortak bir özelliğini dile getirmesi gerekiyor. Yani şimdi Ankara, İstanbul, İzmir, bunların ortak özelliği nedir? Şehir olmaları, değil mi arkadaşlar? O yüzden ikinci sorumuz Bursa olacak. Evet, üçüncü sorumuz. Niye müziği bu kadar açıyorsunuz değil mi? Neyse. Aşağıdakilerden hangisinin içlemi en çoktur? Şimdi içlem kaplam neydi? Kaplam genel olandı. İçlem daha özele doğru gittiğimiz bir alanda. Hatırlıyor muyuz arkadaşlar? Şimdi içlemi en çok demek ne demek? Şimdi bir şeylerden bahsedeceğiz ama bu bahsedeceğimiz şeydeki e, özelliği en çok, yani en özele doğru gitmemiz gerekiyor. En özelini seçmemiz gerekiyor. Mesela varlık, işte e, hayvan, canlı, bunların hangisinin e, içlemi en fazladır? Hayvanın içlemi en fazladır. Kaplama en fazla olan nedir? Varlıktır. Çünkü canlıyı da hayvanı da kendi içerisinde kapsayacak. Bunların ikisi de çünkü varlık alanı. Şimdi hemen bakıyorum sorumuzdaki açıklamaya. Bir terimin içlemi o terimin adlandırdığı nesnelerin ortak özelliğinin tümüdür. Aşağıdakilerden hangisinin içlemi en çoktur? Bla bla bla, bu açıklamalara çok fazla dikkat etmenize gerek yok. Hatırlamıyorsanız tabii ki okuyun ama bu açıklamalar genelde sizlerin kafasını karıştırmaya çalışır. Zaten aşağıdakilerden hangisinin içlemi e, en çoktur sorusu bizim için yeterli. İçlemi en çoktur sorusunu gördüğünüz anda hemen aşağıdaki şıklara bakalım arkadaşlar. Varlık, canlı, omurgalı, kuş, kanarya. Şimdi Şöyle bir noktaya değinmekte fayda var diye düşünüyorum. Öncelikle şıklar üzerinden gitmeniz gerekiyor. Ben şimdi az önce bir örnek verdim ama şıkların içerisinde bulunan e, kelimelerden hangisinin içlemi en çoksa onu tercih etmemiz gerekiyor. Şimdi buradaki e, kelimelerde kanarya bir kuş çeşidi ve özellikle yani bir artık hani bir cinsten bahsediliyor değil mi burada? İşte bu noktada o yüzden içlemi en çok olan burada kanarya. Ama mesela kanarya olmayabilirdi burada arkadaşlar. Burada varlık, canlı, işte omurgalı, işte başka bir şeyler daha olabilirdi. Yani e, belki daha farklı bir şey de olabilirdi. E, mesela bu, bunların içerisinden içlemi en çok olan e, canlı ol, olabilirdi ya da omurgalı da olabilirdi. Yani verilen e, şıkta verilen e, kelimeler önemlidir bu noktada. O yüzden ezbere hareket etmiyoruz. E, şıkların hepsine bakıyoruz ve ona göre içlemi çok olanı işaretliyoruz. Dikkat edelim buraya diyorum. Dördüncü, dördüncü sorumuz.
Evet, sorumuza geçiyorum.
Öncelikle sorumuza bakıyorum arkadaşlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi somut terimdir? Bunu hepiniz herhalde doğru işaretlersiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Somut, soyut terimin çok üstünde bile durmadık. Çünkü biliyorsunuz, biliyorum ben de. Eğer bir kavram nesneye ya da bir varlığa işaret ediyorsa buna somut terim denir. Bakalım hemen şıklarımıza. Gözlük, beyazlık, insanlık, iyilik, güzellik. Çok güzel. Gözlük nedir arkadaşlar? Somuttur. Dördüncü sorumuz Adana olacak. Böyle basit basic sorularda çıkabiliyor. Hiç şey yapmayın, şaşırmayın yani, çıkabilir arkadaşlar. Dört Adana. Evet, beşinci sorumuz. Aşağıdaki terimlerden hangisinin kaplamı en çoktur? Şimdi kaplamı en çok olanı arayacağız. Ee, yukarıda verilen açıklamayı yine de e, icabıdır bakalım. Bir terimin kaplamı içine aldığı varlıkların tümüne işaret eder. Tamam, tanımımızı geçtik. Kaplamın ne olduğunu biliyoruz. Hemen şıklarımıza bakalım. Tavşan, omurgalı, hayvan, varlık, canlı. Şimdi canlı da aslında kaplamı geniş olan bir alan. Neye göre? Tavşana göre. Neye göre? Omurgalıya göre. Neye göre? Hayvana göre. Değil mi? Ama burada aynı zamanda bir de bunların her birini kapsayan bir kelime var değil mi arkadaşlar? O da nedir? Varlıktır. Dolayısıyla kaplamı en çok olan varlıktır. Peki bu şık üzerinden gidersek bir soru yöneltiyorum hepinize. İçlemi en çok olan bu şıkta hangisi? Bu soruda hangisi? Hangi şık? Nedir arkadaşlar? İçlemi en çok. Bunu sordum. Tavşan olurdu değil mi? İçlemi en çok. Peki kaplamı en çok değil de kaplamı en az diye sorsaydı bize, kaplamının en az olması yani genel değil daha fazla özele doğru gitmesi gerektiğini ifade eder. Yani kaplamı en az dediğinde aslında içlemi en çok olanı arayacaksınız. Buraya dikkat. Yani bu şekilde de çevirebilirler soruyu. Kaplamı en az deyince de içlemi en fazla olanı düşüneceğiz. Dolayısıyla kaplamı en az olan da zaten yine içlemi en çok olacak olan tavşan olacak arkadaşlar diyoruz. Burada birkaç tane daha fazla soru çözmüş olduk son sorumuzun içerisinde böylece.
Evet arkadaşlar, deneme ikimiz, mantık deneme ikimiz burada sona erdi. Umarım doğrularınız fazladır, yüksektir, iyi gidiyoruzdur inşallah. Sizler de test çözüyorsunuzdur umarım diyorum. Çünkü kısa bir süremiz kaldı ama bu kısa süre demek değildir ki hiçbir şeyi halledemeyeceğiz. Heyecan ve kaygıya çok fazla yer verip de bu tarz düşünceler içerisine girmeyin. Önemlidir. Zamanınızı iyi değerlendirin. Planınızı yapın, günlük hedeflerinizi oluşturun ve bu şekilde devam edin arkadaşlar. Çalışmalarınıza devam edin. Hiçbir şekilde zaman kaybı, işte sıkıntılar var, işte pandemi var, ben bunu yapamadığım gibi düşüncelere kapılmamaya özen gösterelim arkadaşlar. Çalışmalarımıza devam edelim. Umarım başarılı da olacağız diyorum. Görüşmek üzere diğer denemelerimizde. Hoşçakalın.